Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birin yirmi dört otuz Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında geçerli olacak olan aktüel ürünler kataloğunu birlikte inceleyelim. Desenli opal tabak çeşitleri kırk dokuz lira. Nehirden döküm kek kalıbı çeşitleri üç yüz yirmi dokuz lira. Paşabahçe oval tabak üçlü olarak yüz dokuz lira. Tava ve sahan seti beş yüz yirmi dokuz lira. Kristal tepsi yüz yirmi dokuz lira. Sunum tepsisi on dokuz lira. Volta V S M elektrikli motorlu bisiklet on yedi bin dokuz yüz doksan lira. Figürlü çocuk matara yedi yüz yirmi milimlik yüz yirmi dokuz lira. Bölmeli saklama kabı dokuz yüz milimlik yirmi iki lira. Borosilikat kaşıklı baharatlık seti ikili olarak yüz lira. Renkli cam kase altmış beş lira. Cam kavanoz bir nokta altı litrelik kırk dokuz lira. Cam sürahi bir nokta altı litrelik kırk dokuz lira. Kaşıklı cam baharatlık on yedi lira. Lavdan başucu sürahisi seksen dokuz lira. Desenli meşrubat bardağı otuz iki lira. Tuzluk sekiz lira. Figürlü saklama kabı dörtlü olarak otuz dokuz lira. beş nokta dokuz litrelik erzak kabı kırk dokuz lira. Dikdörtgen mikrodalga tencere üçlü olarak seksen dokuz lira. Pileli örme perde dört yüz lira. Güneşlik perde iki yüz lira. Örme pano perde iki yüz kırk dokuz lira. Karartma hazır fon perde yüz yetmiş dokuz lira. Ekose masa örtüsü elli dokuz lira. Penti kadın elli denye külotlu çorap seksen dokuz lira. Erkek için içi tüylü çanak terlik elli dokuz lira. Penti kadın elli denye pantolon çorabı kırk beş lira. Erkek için içi tüylü terlik elli dokuz lira. Erkek için keçe terlik altmış dokuz lira. Erkek için desenli terlik elli dokuz lira. Erkek için kalın taban koyun tüylü terlik altmış beş lira. Kadın için beşgen desenli terlik elli dokuz lira. Kadın için çanak terlik elli dokuz lira.
Kadın için leopar desenli terlik elli dokuz lira. Kadın için gülen yüz çanak terlik altmış beş lira. Kadın için kalpli çanak terlik elli dokuz lira. Kadın için keçeli çanak terlik altmış dokuz lira. Kadın için peluş terlik elli dokuz lira. Kadın için peluş önü açık ev terliği altmış beş lira. Kadın için yıldız desenli çanak terlik elli dokuz lira. Peluşlu tüylü ev terliği yetmiş dokuz lira. Tüylü çapraz terlik altmış beş lira. Meyve desenli ev terliği altmış dokuz lira. Önü açık pomponlu terlik yetmiş dokuz lira. Pomponlu peluş ev terliği altmış dokuz lira. Kedi desenli peluş ev terliği yetmiş dokuz lira. Baklava desenli peluş terlik elli dokuz lira. Kalın taban tüylü terlik altmış dokuz lira. Renkli peluş terlik elli dokuz lira. Kareli peluş ev terliği elli dokuz lira. Kalın taban tüylü terlik altmış dokuz lira. Kadın için ekose koyun tüylü terlik altmış beş lira. Önü kapalı peluş terlik elli dokuz lira. Desenli peluş terlik elli dokuz lira. Makyaj malzemesi organizer çeşitleri iki yüz lira. Bölmeli kutu çeşitleri yirmi dokuz lira. Ayakkabı rampası on lira. on beş bölmeli düzenleyici kırk beş lira. Araç için eksi otuz derece antifrizli cam suyu beş litrelik yüz on beş lira. Pirana marka oto cam sileceği elli dokuz lira. Araç için eksi yirmi bir derece antifrizli cam suyu beş litrelik doksan beş lira. Araç için eksi otuz yedi derece radyatör antifrizi üç litrelik yüz otuz dokuz lira. Olta seti dört yüz lira. Fosfor çubuğu on adet otuz beş lira. Metal el feneri altmış dokuz lira. Ece çöp torbası çeşitleri küçük boy otuzlu, orta boy on beşli, büyük boy onlu olarak yirmi lira. Kafa lambası otuz dokuz lira. Erkek Eva yağmur çizmesi yüz yetmiş dokuz lira. Silikon sahte yem onlu olarak kırk beş lira. Balıkçı makası elli dokuz lira. Balıkçı pensesi yüz lira.
Olta misinası iki yüz metrelik seksen beş lira. Olta kancası beşli set otuz dokuz lira. Sahte balık çeşitleri otuz dokuz lira. Olta zili yirmi lira. Olta sehpası iki yüz kırk dokuz lira. Olta aksesuar seti yüz seksen dokuz lira. J V C altmış beş inç dört K Ultra H D Android T V yirmi iki bin lira. Toshiba elli inç dört K Ultra H D Android T V on üç bin beş yüz lira. Toshiba kırk üç inç Full H D Android T V dokuz bin lira. Onvo kırk iki inç Full H D Android on üç Smart L E D T V yedi bin lira. J V C otuz iki inç H D Smart T V altı bin altı yüz lira. Raflı çalışma masası bin beş yüz lira. Philips şarj adaptörü beş yüz lira. Karizma file çalışma koltuğu bin yedi yüz kırk dokuz lira. Trax ışıklı Bluetooth speaker üç yüz kırk dokuz lira. Büyük boy P P valiz sekiz yüz lira. Orta boy P P valiz yedi yüz lira. Kabin boy P P valiz altı yüz lira. Sek marka buzdolabı dokuz bin lira. Arzum marka çay makinesi bin dört yüz lira. Sek marka on kilogramlık çamaşır makinesi on iki bin lira. Sek marka yedi kilogramlık çamaşır makinesi dokuz bin lira. Sek marka altı programlı bulaşık makinesi dokuz bin beş yüz lira. Arzum marka şarjlı dikey süpürge sekiz bin lira. Sinbo marka elektrikli cezve iki yüz on dokuz lira. Kiwi marka otomatik saç şekillendirici sekiz yüz lira. Kiwi marka krep ve gözleme makinesi bin lira. English Home'dan mini blender seti bin üç yüz lira. Kiwi marka ızgara ve tost makinesi yedi yüz lira. Pierre Cardin akıllı vücut analiz baskülü dört yüz yetmiş dokuz lira. Aprilla marka saç düzleştirici iki yüz otuz dokuz lira. Pierre Cardin sporcu masaj aleti yedi yüz lira. Aprilla saç kesme makinesi üç yüz lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.